Merhaba arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Bu dersimizde gamet çeşitinin hesaplanmasına bakacağız arkadaşlar. Gametler biliyorsunuz ki üreme hücreleri arkadaşlarım. Sperm ana hücresi ya da yumurta ana hücresi mayoz bölünme geçirdikten sonra, yani 2N kromozomlu iken N kromozomlu olduğu zaman spermler ve yumurtalar meydana geliyor. Bunlara biz eşey hücreleri ya da çeşitliliğin temel yapılarından bir tanesi olan gamet diyoruz arkadaşlar. Gametler ana canlının yarısı kadar kromozom bulunduruyor arkadaşlarım. Bu önemli bir ifade. Yani baktığımız zaman burada şöyle alalım. Ana canlı dediğim zaman hep 2N kromozom aklınıza gelsin demiştim. Yarısı dediğimiz zaman arkadaşlar, o zaman gamet dediğim bir ifadeye baktığım zaman N kromozomlu olacağını bilin. 2N'den N'e düşmüş olacak. Mayoz geçirmiş demektir bu. 2'ye bakalım. Her gamette bir karakterle ilgili bir allel bulunacak. Kırmızıyla gösterelim bunu. Diyelim 2N kromozomda diyelim ki şöyle büyük A. Tabii bu biraz zor akıllı tahtada yazmak bunu. Şöyle yapalım. Alelleri şöyle çizelim. Diyelim büyük A küçük A bulunuyorsa, evet yazamıyoruz bir türlü. Büyük A küçük A varsa gamette baktığım zaman bunlardan ya sadece büyük A ya da sadece küçük A gelecek arkadaşlar. Çünkü bu kromozomlar birbirinden ayrılıyor mayoz bölünmede. Dolayısıyla bir tane alel bulunuyor dediğimiz şunlardan bir tanesi olacak. 3'e bakalım. Bir karakter bakımından homozigot genotipli bireyler, yani hocam büyük A, büyük A ya da küçük A, küçük A. Çünkü homozigot demek ne demekti? Harflerimizin aynı olması demekti. Tek çeşit gamet bulundurur. Yani büyük A, büyük A gelen bir anneden ya da bir babadan sperm ya da yumurtanın çeşitliliği sadece büyük A'dır. İstediği kadar sperm ya da istediği kadar yumurta üretsin. Sonuçta büyük A'dır. Ya da küçük a küçük a şeklinde olan bir kişi ise sadece küçük a çıkartacaktır. %100'dür arkadaşlar. Bu nettir. Ancak olmuyorsa bunun istisnai durumu mutasyon vardır deriz. Ancak bu biraz cepte kalsın. Bu biraz uç ve uzak bir nokta. Devam edelim. Homozigot genotipli bireyler tek çeşit. Heterozigotlar ise iki çeşit. Yani mesela şu büyük A küçük a olduğu zaman ya büyük A oluşturacaktır ya da küçük küçük A oluşturacaktır arkadaşlar.
Homozigot dominant büyük A büyük A. Gametim %100 büyük A'dır. Homozigot resesif derse %100 küçük A'dır. Heterozigot gametler oluşursa yarı yarıyadır. 1 bölü 2 1 bölü 2 ya da %50 %50'dir. Gamet çeşit hesaplaması yapacağım zaman 2 üzeri n diye benim bir formülüm var arkadaşlar. Buradaki n heterozigot kaç tane karakterim varsa budur. Neden hocam heterozigot? Çünkü arkadaşlar homozigotta bir çeşitlilik yok. Kesinlikle tek bir özellik var. Dolayısıyla heterozigot bende çeşitliliği sağladığından dolayı ben heterozigot karakter sayısını alacağım. Kaç tane heterozigot karakter var? A karakteri bir tane karakter. B, C, D, E her harf bir karakter. Ancak bakın burada harfleri söylüyorum ama ben harfi A dediğim zaman büyük A küçük A olayına girmiyorum. Yani sadece A kendi kendine bir karakter. Saç rengi dedim mi karakterdir. Ancak saçın kıvırcık olması, düz olması, baskınlık, çekiniklik, homozigot, heterozigot olması olaylarıyla ilgilenmiyorum. Formülünü kullanarak gamet çeşidini biz hesaplayacağız. Nota bakalım. Bu formül sadece farklı kromozomlar üzerinde bulunan genler için geçerli. Şimdi biz ileride bağlı genlerden bahsedeceğiz. Bağlı genler için geçerli değil arkadaşlar. Yani bağımsız genler için geçerli. Evet, bağlı genler için değil geçerli değildir arkadaşlar. Peki genotip çeşidini hesaplamak isteseydim o zaman 3 üzeri n formülüyle hesaplayacağım. Tabii ki yine n burada, tabii ki burada heterozigot karakter sayısı. Fenotip yani dış görünüşü hesaplamak isteseydim 2 üzeri n yine arkadaşlar bakın gamet çeşit hesaplamasıyla aynı. Bunu iyi bilelim. Notumuzu yazalım arkadaşlar. Şimdi beraber bakalım neler var. Sorudan daha iyi öğreniriz. Büyük A, küçük A, büyük B, küçük B. Genotipli birey kaç çeşit gamet içerir dediği zaman hemen buradan bir bakalım arkadaşlar. Bir tane heterozigot var, bir tane daha heterozigot var. İki tane N2 olacak şekilde heterozigot var. Dolayısıyla N 2'dir. 2'nin karesinden 4'tür. Ve bu birinci yol. Bu formülize yol. İkinci yola bakalım. Ayrılma yasası vardı Mendel'in. Büyük A, küçük A genotipli karakterlerden büyük A ve küçük A olmak üzere iki tane çeşit gamet oluşurdu. B'den de yine iki çeşit gamet oluşur arkadaşlar. Bakın A'lardan büyük A, küçük A, B'lerden de büyük A, büyük B, küçük B. Olasılık ilkelerine göre ne yapıyorduk? Bağımsız olayları birlikte gerçekleşme ihtimalini bulmak için bu iki olasılığı çarpıyorduk. Bozuk para, zar atma sorusu gibi 2 kere 2, 4 çeşit gamet oluşur. Hadi bunun hangileri olduğunu birlikte bulalım arkadaşlar.
Arasında tıpkı monohibrit çaprazlaması yapıyormuşçasına söyleyebilirsin. Büyük A ile beraber büyük B yan yana gelebilir. Bakın. Büyük A ile beraber büyük küçük B de gelebilir. Bakın şöyle düşünün. Bakın büyük A, küçük A, büyük B, küçük B. O zaman şöyle bir dağıtım yapacağım. Bir de şöyle bir dağıtım yapacağım. Büyük A, büyük B. Aslında bunu bir tık geriye çizelim. Yeşille göstereyim. Büyük A, büyük B, büyük A, küçük B ya da küçük A, büyük B ya da şöyle. Bakın burada bir çaprazlama yapmıyorum. Aslında gamet hesaplıyorum. Bunlar gamet arkadaşlar. Bunu iyi bilmeniz gerekiyor. Çünkü gamet dediğim şey ya spermdir ya yumurtadır. Dolayısıyla arkadaşlar burada hocam işte burada B büyük başa gelecek. Arkadaşlar böyle bir şeye gerek yok. Bunu yapmanıza da gerek yok. Burada büyüklük küçüklükten bahsetmiyorum. Çünkü ben n kromozomlu bir yapıdan bahsediyorum. 2n kromozomlu yapıdan bahsetmiyorum. Bunların farkını lütfen bilin ve gametleri ben anlatırken çeşitlilikten bahsediyoruz. Lütfen burayı kafanıza tutun. Evet, ikinci örneğe baktığımızda kaç çeşit gamet oluşabilir? Arkadaşlar burada sadece A'lar büyük A küçük A, B'ler, C'ler, D'ler, E'ler hepsi homozigot. Dolayısıyla bir çeşit olduğundan dolayı 2 üzeri 1'den 2 çeşittir. Hemen bunu görmek isterseniz ikinci yoldaki ayrılmasına göre bakın şöyle anlatayım size. Biraz detay anlatacağım burayı ama B'lerden sadece hocam B gelir. C'lerden sadece büyük C gelir. D'lerden küçük D gelir. E'lerden küçük E gelir. A'lardan ise ya büyük A gelir ya küçük A gelir. Bak farkındaysanız işte burada ne oldu? Ne oldu arkadaşlar? Burada şu oldu. Çeşitliliği sağlayan homozigotlar değilmiş, heterozigotlarmış. Dolayısıyla iki çeşit oluşmasında anlayabilirsiniz. Hangisi diye sorarsa anlatabiliriz. Yine üçüncü örnekte arkadaşlar hepsi homozigot olduğundan dolayı 2 üzeri 0'dan tek çeşit gamet oluşur. Burada şu hatayı yapıyorsunuz. Hocam burada heterozigot yok, sonuç 0'dır. Böyle bir şey yok arkadaşlar. 0, 2 üzeri 0 1'dir. Bunu unutmayın. Dolayısıyla tek çeşit gamet oluşacak. Büyük A'lardan sadece bir tanesi, B'lerden biri, C'lerden biri, D'lerden, E'lerden hep birer tane gelecek. Ve büyük A, büyük küçük B, büyük C, küçük D ve büyük E olarak karşımıza çıkıyor. Dördüncüye bakalım. Yine aynı şekilde vermiş. Kaç çeşit gamet oluşur demiş. 3 tane heterozigot var. B'ler, C'ler, D'lerde heterozigotluk var. A'lar ve E'lerde homozigotluk var. Dolayısıyla burada 2 üzeri 3'ten 8 tanedir. 8 tanenin 8'ini de göstermeyeceğiz herhalde.
Bir de B'deki soruya bakalım. Sana bir genotip vermiş ve gamet oluşma ihtimalini soruyor arkadaşlar. Büyük A, küçük B, büyük C, küçük D, büyük E olma ihtimali ne? Şimdi hepsini tek tek düşünerekten mantıken çok rahat bir şekilde bulabilirsin. Ben istediği genotipi şöyle bir yazayım. Açık bir ayrık bir şekilde yazayım arkadaşlar ve buradan soruya bakalım birlikte. Şimdi büyük A'nın gelme ihtimaline bakıyorum. Arkadaşlar %100 büyük A gelir, 1'dir. Büyük B'nin mi? Yok, küçük B'nin gelme ihtimaline bakıyorum. Abi bunun gelme ihtimali 1 bölü 2. Buraya bakıyorum. C'lerden büyüğün gelme ihtimali de 1 bölü 2. Bakın yazıyorum buralara 1 bölü 2. D'lerde de aynı, E'lerde de. Yani kısacası şuna bakın arkadaşlar. Homozigotların gelme ihtimali zaten değişmeyecek. Değiştiren kişi heterozigot olanların zaten getirme ihtimali. Zaten bu 3 tane tik koyduğumda nedir arkadaşlar? Heterozigottur ve zaten 2 üzeri 3'teki bu 3'ü de gösteren de bu. Bunu da lütfen bir kere daha teyit etmiş olalım. 1 bölü 2'ler gelir. Yani 8 tane gamet oluşur. 8'de 1 ihtimal. Bu işin gösterme yolu. Normalde mantıken de hiç şunu yapmadan hız kazanmak için şunu diyebilirdiniz. Hocam 1, 2, 3 tane heterozigotum var. 2 üzeri 3'ten 8 çeşit gamet oluşur. Bu da oluşacak gametlerden biri. Yani 8 ihtimalden bir tanesi de budur derdin ve işin içinden çıkardın. Ancak buradan ben size başka bir soru tipi söyleyeyim. Mesela düşmeyin diye, az önce söylediğim yere ışık tutsun diye. Mesela böyle değil de B'yi şöyle sorsaydı. Küçük A, küçük B, büyük C, D, E gametinin oluşma ihtimali deseydi sakın oradan 1 bölü 8 deyip düşmeyin. Çünkü bak size neyi göstereceğim. Şunu göstermek istiyorum. Küçük A var. Burada küçük A yok. Yani büyük A büyük A'dan küçük A'nın gelme ihtimali nedir biliyor musunuz? Sıfırdır. Dolayısıyla sıfır olduğundan dolayı bütün ihtimalleri çarpınca sonuçta sıfır çıkacaktır. Böyle bir şeye dikkat edin. Yani sen bir gamet sormuş sana, genotipli bir gamet oluşma ihtimali sormuş ama bak bakalım büyük A gelir mi? Evet gelir. Küçük B gelir mi? Gelir. C'lerden gelir mi? Gelir. D gelir. Ama mesela burada küçük E olsaydı yine sıfır olacaktı. Bu durumda dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Beşinci örneğe bakalım. Bazen de genotipimizi böyle gösterebilir arkadaşlar. Biz bunu mesela küçük A küçük A, büyük B küçük B, büyük C büyük C, küçük büyük D küçük D şeklinde yan yana da yazabilirim. Kaç çeşit gamet oluşur sorusu sormuş.
Bakın burada homozigot geç, homozigot geç. Burada heterozigot 2 tane, 2'nin karesinden 4 tane arkadaşlar çeşit gamet oluşacak. Altta oluşturduğu özellikle dediğim gibi bak yine bir tane bana gamet örneği vermiş. Bu gametin olma ihtimali var mı? Bakıyorum küçük A olur mu? Evet. Küçük B gelir mi? Evet. Büyük C var. Büyük küçük D var. Demek ki bu 4 taneden bir tanesi. Mantıken böyle yapın ya da B'deki gibi A'nın gelme ihtimali 1, küçük B'nin gelme ihtimali 1 bölü 2 şeklinde de hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki dersimize bırakalım isterseniz kontrol çaprazlamasını. Daha sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.